Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün box yumruğunu evet, herkes izliyor. 6. seviye yapıyorum abi bak. 6. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Gel. Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün box yumruğunu evet, herkes izliyor. 6. seviye yapıyorum abi bak. 6. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Gel. Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün box yumruğunu evet, herkes izliyor. 6. seviye yapıyorum abi bak. 6. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Gel. Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün box yumruğunu evet, herkes izliyor. 6. seviye yapıyorum abi bak. 6. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Gel. Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün box yumruğunu evet, herkes izliyor. 6. seviye yapıyorum abi bak. 6. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Gel. Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün box yumruğunu evet, herkes izliyor. 6. seviye yapıyorum abi bak. 6. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Gel. Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün box yumruğunu evet, herkes izliyor. 6. seviye yapıyorum abi bak. 6. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşürüz. Gel. Herkese selam, yeniden herkese selam. Bugün